Hadi, hadi. Ha, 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 ha.
Pekala, hadi Ginger. Hadi. Woo! <laughs> Yıllardır küçük bir lig basketbol maçını kazanamadık ama bence bunu kazanacağız.
Bilmiyorum Tom. Basketbol konusunda zeki değilim ama hala bir puan gerideyiz. Evet.
Evet ama bak, Ginger oyun kazandıran bir atış yapmak üzere. Evet.
Yapabilirsin. Bunu hissediyorum.
Evet.
Aa. Aa, bu acıttı.
Top hile yaptı. Bu adil değil.
Ginger'ın önünde kimse oyundan bahsetmiyor. Eğer topu şapşal gibi atmasaydı takımının kazanacağını ona hatırlatmayı istemiyoruz. Ama e, Ginger adındaki diğer arkadaşım Ginger için bu kadar yeterli tabii. Bak, bu bizim Ginger'ımız.
Ah, kurtar onu. Kötü olduğumu biliyorum.
Ginger, kendine bu kadar sert olma. Bütün takımın berbat.
Biliyorum. Ve önümüzdeki haftadaki maç daha da kötü olacak. Rakiplerimizle oynuyoruz. O aptal suratlı pislikler Johnson ve Jester.
Aa, o pisliklere dayanamıyorum. Onlar sadece çok gıcıklar.
En gıcığı. Onları dövmek bir mucize olacak.
Harika haberler. Bakkal yarı fiyatına veriyor Hindistan cevizini. Oh, adamım.
Kutsal kanca vuruşu.
Hey, bu inanılmazdı. Ah, takımın ihtiyacı olan mucize sensin. Bizim için oynamalısın.
Aa, dur bakalım. Pekala. Hank'in üçüncü sınıf bir basketbol takımına katılabileceğini sanmıyorum. Buna izin verilemez. O bir yetişkin.
Aslında buna karşı bir kural yok. Öğrenci el kitabının L bölümüne göre üçüncü sınıfta oldukları sürece herkes üçüncü sınıf bir takımda oynayabilir.
Bekle, ne oluyor burada?
Lütfen Hank! Üçüncü sınıfa geri dön. Böylece bir basketbol maçını kazanmamıza yardım edebilirsin. Buna ihtiyacımız var.
Pekala, bir smaç yapmayalı epey oldu. Kıyıdan kıyıya koşup bazı üçlükler için potaları kırardım. Evet, benim için basketbol bu demekti. Evet.
Evet.
Tamam.
Vay canına. Demek çembere girdiğinde böyle görünüyor.
Sana söylemedim mi? Hank en iyisidir.
Muhteşem! Sonunda takımımızın bütün sorunları çözüldü. Üstüne üstlük artık oynamak zorunda bile değilim. Yaşasın!
<laughs> Ben de Johnsonville Jesters. <laughs> Siz ekibinize Johnsonville pislikleri demelisiniz ama.
Hey, burada birine pislik dediğini mi duydum?
Üzgünüm efendim. Ben de Johnsonville'den bahsediyorum.
Oo, gıcık Sunville mi demek istiyorsun? <laughs> Yıldız oyuncu.
Beni duydun mu? Yediden üç çıkarırsan eline ne kalacağını sordum sana.
Cevabın hiçbir şey olmadığına inanıyorum. A'dan başka bir şey yok.
Sessiz! Hank! Ateşli bir çemberci olabilirsin ama benim sınıfımda kalmak üzeresin.
Üzgünüm Bayan V. Sadece o şeyler umurumda bile değil. Top için buradayım ben.
Evet, bunu ödevindeki cevaplardan görebiliyorum. Maalesef sizin için okul kuralları bir dersten başarısız olursanız bir spor takımında oynayamayacağınızı söylüyor. Öyleyse çalışın ya da çıkın.
Bizi küçük lig zaferine götürecek adam burada. Antrenman nasıldı? Yeni hareketleri öğrendin mi?
Hayır.
Bu nedir? Okuldan bir not.
Bilmiyorum. Muhtemelen öğretmenler imzamı falan istiyordur.
Bir sonraki sınavınızı geçemezseniz okulda başarısız olacağınız yazıyor.
Güzel. Bana bilmediğin bir şey söyle o zaman. Rahat bırak beni.
Arkadaşınla böyle konuşma.
Hayır.
Dinle dostum. Üçüncü sınıf testler zordur ama üstesinden gelebilirsiniz. Biliyorum çünkü bir kez üçüncü sınıfa kadar gittim. Ve sen de yaptın.
Bu artık bir kez değil. Tam iki kez. Sen anlamıyorsan kimse anlamaz. <laughs>
Aa,
Pas vermenin basketbolla ne alakası var? Hiçbir şey değil.
aa, bahse girelim Bayan Ventrax ham atletik yeteneğimizi kıskandı.
Biliyor musun, geçtiğinden emin olmak istiyorsan hile yapabilirsin.
Kes şunu Darren. Şaka yapmayı bırak.
Oh, şaka yapmıyorum. Ben her zaman hile yaparım.
Hile yapmak o kadar zor olamaz. Yapmanız gereken Bayan Ventrax'ın masasının altında tuttuğu cevap kasasına giden bir yol bulmak.
Kes şunu! Hank tanıdığım en iyi adam. Asla böyle bir şey yapmaz. Onlara söyle. Hank! Hank! Size bir soru sorabilir miyim? Bir arkadaşım için endişeleniyorum.
Bir arkadaş ha? Bu arkadaş Ginger adında küçük bir adam mı?
Hayır, bir arkadaş dedim ben. Dinlemiyor musun beni? Ha? Bu Hank. Sanırım bir testin cevaplarını çalmayı deneyebilir.
Ne? Yakalanırsa takımdan atılır. O çocuğa aklımdan bir parça vereceğim.
Bu onun hatası değil. Kötü bir kalabalığın arasına giriyor.
Bundan emin misin Ginger? Hank şu anda üst katta çalışıyor. Eğer tüm cevapları çalacaksa neden ders çalışsın? Aa, hayır!
Hank, Hank, orada mısın?
Hank! Aa, Hank! Hank! Aa! Aa, hayır! Nereye gitti?
Adamın burası çok sıcak.
O okul kapandı, orada dur. Bana içeri girip o maskot kostümünü spor salonuna geri götürmen gerektiğini mi söylüyorsun? Çok mantıklı. Çabuk geri dön.
İçeridesin. Şimdi kafanı kaybetme. Ventrax'in kasasına girin, yanıtları alın ve çıkın.
Hmm. Bir şeyler doğru değil. Bu yeni atletik afişlerin okulda yeri yok. Taşkınlığı teşvik ediyorlar. Ve zaten çok fazla var.
Oh, vay canına. İçerideyim ama bunu bilmiyorum. Üşüyorum.
Aa, bu tuhaf.
Büyük oyunumuzu kazanmanın tek yolu oynamaktır. Ve tabii ki de oynamanın tek yolu hile yapmaktır. Öyleyse yap şunu.
Sanırım artık ben buyum.
Hayır değil. Hank, ne yapıyorsun? Sen hilekar değilsin. Muhtemelen tanıdığım en az hile yapan adam sensin.
Çıkın buradan sizi budala kafalar. Bunu yapmak zorundayım. Herkes bana güveniyor.
Hey, sakin ol dostum. Neler yaşadığınızı anlıyoruz. Okul bazı insanlar için çok zor olabilir.
Ama çok fazla baskı var. Ben herkesi hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum. <laughs>
Aa Hank, bu yüzden yardım istemekte sorun yoktur.
Bu yüzden cevapları bir kez alacağım ve bir daha asla yapmayacağım.
Aa, bekle ama... Hank haklı. Biz çocuklar üzerinde çok fazla baskı var. Bunu kolaylaştırmak için yapabileceğimiz her şey iyi ya da kötü olmak zorunda değil. Yani tüm test cevaplarının kopyalarını çalalım diyorum.
Ne? Hayır, e, o da değil.
Ginger hayır dur. Bu karanlık yoldan gitmenize gerek yok.
Neden olmasın? Senin için işe yarıyor ve okuldaki en havalı, en harika, en iyi basketbol oynayan adamsın. Ben de senin gibi olmak istiyorum.
Aynı benim gibi mi?
Yaptın mı? Bu kadar uzun süren ne? Alt tarafı hileci olacaksın işte.
Biliyor musun Darren, bu cevap hırsızlığı saçmalığı için zamanım yok. Çünkü çalışmam gereken bir sınavım var benim.
Hayır!
Doğru kararı vereceğini biliyordum. Ama bu işleri düzeltmek için hala zaman var mı?
Elbette var. Eski moda bir son dakika bütün gece tıka basa seansıyla.
Korkarım bazılarımızın umduğu sonuç bu değildi. Umarım bu fırsatı kullanarak eylemlerimizin sonuçlarını öğrenebiliriz. Çünkü görünüşe göre testlerim yeterince zorlu değil. Geçtin Hank. Sadece zar zor. Aptal çember oyununda oynayabilirsin.
Evet!
Sessizlik!
Hadi Hank!
Hadi yapabilirsiniz.
Hadi, evet.
Evet. Ne oldu böyle?
Hadi Hank. At, at.
Hank hadi. Aa.
Aa.
Ne oldu Hank?
Hadi Ginger, hadi.
Hadi kalk Hank.
At topu, yapabilirsin.
Hadi.
Ginger!
Evet.
Başardın Hank. Hadi kalk. Bunu görmen gerek Hank. Hadi. Şimdi uyuma zamanı değil.